Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Son bölümde gördüm ki gene kendimi, sesim biraz yükseldi, heyecanım biraz arttı. Bunun sebebi ihtimaldir ki Fatiha suresini okuyoruz, değerlendiriyoruz. Fatiha suresi insanın heyecanını ayağa kaldırır, kendisini böyle hareketlendirir. Herhalde ondandır. Bu bir aynı zamanda işin tespiti olsun. Şimdi kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'deki surelerin isimleri çoktur. Kendi isimleri insanlar tarafından verilmiştir. Onu ifade ettik. Vahiy değil. Fatiha'nın isimleri üzerine duruyorduk. Bir tanesinin üzerinde biraz duracağız. Ondan sonra Fatiha'nın ayetleri konusuna ve Fatiha'nın kendi içindeki fazileti konusuna döneceğiz inşallah. Bu arada sorularınız geliyor. Soru soranların sorularını İnşallah bir periyot olarak bir bölümle sizlerle o sorularda buluşacağız. Tabii hepsine cevap veremeyebilirim çünkü ilmim yetmeyebilir. Anlayabildiklerimizi sizinle paylaşırız. Fatiha'nın isimlerinden birisi Es-Seb'ul Methani'dir. Yani iki kere tekrarlanan veya tekrar tekrar okunan manasını. Bu Sure-i Celile ile ilgili yedi ayeti var. O yüzden Es-Seb' kelimesi burada Arapça yedi demek. Methani ikili demek, ikişerli demek. Dolayısıyla ikişerli tekrarlanan yedi ayetli sure anlamında. İki kere indiği de ifade edilir. Fatiha suresi ile ilgili edilir diyorum. Bunlar kitaplarda kayıtlıdır bu anlamda. Ve erbabı, işin ustaları bu kayıtların da efendim e, tahkikini yapmışlar, ortaya koymuşlar. Tabii bundan sonrasını araştırmak biraz da size düşüyor. Ben sadece bunu ifade edeyim. Hem Mekke döneminde hem de Medine döneminde iki defa indi. Ama bu iki defa inen bu Sure-i Celile ki Kur'an-ı Kerim'de böyle iki defa inen bir başka yer gösterilmiyor. Bir cümleyle daha önce de ifade ettiğim gibi ne e, Tevrat'ta ne İncil'de var. Bu manada Fatiha'yı Fatiha'yı değerlendirirken biz e, Kur'an-ı Kerim'in özü, özeti, ana fikri olarak değerlendiriyoruz.
Fatiha suresinin isimlerini böylece kısaca gördük. kırka yakın isim var. Bunların hepsini sayılmasını şu anda saymamızın bir gereği yok. Aslında sayılsa bunlardan bir yere de varabiliriz. Mesela e, söylenenlerden birisi isim olarak talep diyor. Talep yani istek. Dua diyor. Dua suresidir. Talep suresidir. Efendim e, nur diyor. Gerçekten bir enerji suresidir gibi. Vafiye diyor. Vikaye, vakiye ifadesi var. Dolayısıyla bu manada biz bunların hepsine girmiyoruz. Ama Fatiha suresi şu anlamda bizim için çok ciddi bir değerlendirme konusudur. Onu ifade ettik. Onun üzerinde durduk. Şimdi Fatiha suresinin ayetlerine dönelim yavaş yavaş. Onun ayetleriyle ilgilenelim. Allah Celle Celaluhu bize doğruyu söylemeyi nasip etsin. Düzgün söylemeyi nasip etsin. Bu arada bir, bir geçen periyotta e, dedim ki İmam Mücahit, e, o geçmişte imam denilmesi cami imamı değil. Ha, bir de onu ifade edelim. Cami imamı değil. Bazen bizim kavramlarla da başımız dertte. Yeri gelince bu kavramlara da dokunacağım inşallah. Bizim insanlarımız bugün çok yüksek meseleler tartışıyor ama altyapıları zayıf. Az önce ticaret lisesinden örnek verdiğim gibi şu anda pek çok insan için de geçerli. Nefsim için de Kur'an ve Kur'ani ilimler, tefsir, fıkıh, hadis, kelam, akaid, İslam tarihi gibi böyle Kur'an'dan kaynaklanan ilimler insanlarımız arasında altyapı olarak belli bir e, oluşumu sağlamadığı için, bilinmediği için, mesela bir akaid ilmi bugün insanlarımız bilmez. Bir kelam ilmi işte İmam Hatip liselerinde bir şekilde okur. Mesela bir mezhep kavramı ile ilgili tartışmalar vardır ama mezhep ve mezhepler tarihiyle ilgili insanlarımızın hayatlarında hiçbir şey yoktur. Tabii herkes uzman olacak değil ama asgari olarak kendisini ilgilendiren şeyleri insanların bilmesi halinde ortak bir dil kullanılabilir. Ortak dil, Şeyhülislam Mustafa Sabri'yi geçen oturumda söylemiştim. Ortak dil. İmam Mücahit deyince şimdi tabii müfessirler, müfessirler yani tefsirle ilgilenen geçmişteki bütün şahıslar İmam Mücahit kavramını bilirler. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden sahabe sonrası dönemin en önemli ustadlarından birisi. O ifade ediyordu. Şeytan dört yerde inledi. İkisini ifade etmiştim. Bir lanete uğradığı zaman, iblis olduğu zaman Fatiha suresi nazil olduğunda, efendim Adem Aleyhisselam'la birlikte cennetten çıkarıldığında, bir de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam peygamber gönderildiğinde artık onun için her şey bir anlamda belli bir kıvama gelmiş oluyor. Bunu ifade edeyim ki bazen konuşmalarımızda biz bunu söylüyoruz işte. Dört yerde şu oldu. Konuşurken e, konuşmanın heyecanıyla ikisini söylüyoruz. İkisi kalıyor. Sonra konuşma bittikten sonra birileri soruyor. Ya o diğer ikisi neydi?
Dolayısıyla biz bu konuya tekrar dönülmesin, zihinlerimiz takılmasın diye bunu ifade ettik. Şeytan aleyhillâhin malum Adem Aleyhisselam'la birlikte cennetten çıkarılan cennetten çıkarılan Adem Aleyhisselam'la birlikte cennetten çıkarılan Allah Celle Celaluhu'nun imtihanından geçmiş bir varlık cinnilerden. Ve kâne minel cin. Mesela ben şeytan aleyhillâhin çevresinde de pek çok hatalı fikrin olduğunu biliyorum. Mesela şeytan kelimesini özel isim zannediyoruz. Hemen hepimiz, pek çoğumuz Euzubillahimineşşeytanirracim derken şeytanirracim kovulmuş olan şeytandan cümlesiyle birlikte şeytanı, şeytan kelimesini özel isim zannediyoruz. Halbuki şeytan bir sıfattır. Şeytan şeytanın özel ismi değildir. Şeytan taşkınlık edendir. Taşkınlık eden her nefs sahibi insan ve cinlerden bütün mahlukat şeytan diye isimlendirilmiştir. Minel cinneti ve nas. Kur'an-ı Kerim'de son sure Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas biliyor pek çoğumuz belki ezbere. Sonu minel cinneti ve nas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ve nas. Şeytan insanlardan da vardır, cinnilerden de vardır. Şeytan bir sıfattır. Şeytan özel isim değildir. İnsanların ve cinlerin şeytanlarından Allah'a sığınırız. Taşkınlık edenlerinden ve insanı taşkınlık etmeye zorlayanlarından, Allah'ın yolundan bizi alıkoymak isteyen hem insan hem de cin şeytanlarından, her türlü güçten ve kuvvetten Allah'a sığınırız. Dolayısıyla şeytan bir sıfattır. Şeytan bir özel isim değil. Bunu da ifade etmiş olalım. O cennetten çıkarılmış bir cin idi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber gönderilmesiyle hak mühürlenmiş oldu. Adem Aleyhisselam'dan itibaren gelen hak tamamlanmış oldu ve şeytan artık tamamen ümidini bitirdi. İnlediği zamanlardan birisi de budur. Dolayısıyla bu manada Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bizi şeytanın şerrinden de korusun diyoruz. Fatiha suresi ile ilgili pek çok nakil var. Bunu kardeşlerimiz değişik kitaplardan bulabilecekleri gibi karıştırırlarsa şimdi malum biliyorsunuz yazılı kitaplar cep telefonlarına indirilebiliyor, internet üzerinden sorular sorulabiliyor ama bir bilgi kirliliği de var. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan tutun da işte Ezher Şeyh'ine kadar aklımıza gelebilecek olan İslam'la ilgilenmiş ne kadar e, uzman insan varsa onlar da ittifak ediyorlar. Bir bilgi kirliliği de var. Hak batıla bezenmiş. Kur'an-ı Kerim'de bundan da söz ediliyor. Hak batıla bezenmiş, hakla batıl karıştırılmış.
Hak batılla karıştırılmış ayet-i kerime var bu anlamda. Dolayısıyla yeri gelince Bakara'da var, işleyeceğiz inşallah. Bilgi kirliliği var. Dolayısıyla az önce söylediğim cümleye bir daha geri dönersek, İmam Mücahit dediğimizde işte bu mücahidi tanıyabilmek için bizim insanımızın bir altyapısının olması lazım. Herkes mecbur mu tanımaya? Hayır, mecbur değil. Ama herkes imam kelimesinin cami imamı değil, aynı zamanda insanlara önder için kullanıldığını, Hazreti Ebu Bekir de imamdır, Hazreti Ali de imamdır, Hazreti Resulullah da imamdır, ümmetin imamıdır. Dolayısıyla öncü anlamında kullanıldığını da bilmemiz gerekir. Bu konuda bir altyapımız olması gerekir ki o anlamda biz söylediğimiz kimsenin kimliğiyle ilgili daha ciddi bir kavrayışa gidebilelim. Bu da tali bir konu ama üzerinde durulması gereken bir konu. Ebu Said İbnül Mualla diye bir zattan bir nakil var, bir rivayet yapılmış. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la ondan ve onunla arasında olan bir meseleyi naklediyor. Ben diyor mescitte namaz kılıyordum. İbn-i Mualla mescitte namaz kılıyordum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ki bu hadis Buhari'de geçiyor tefsir bölümünde, Nesai'de geçiyor. Bunlar hadis kitaplarına, kardeşlerimize onu da söyleyelim. Bunlar birer hadis kitabıdır. İmam Buhari'nin kitabı, Buhari, o Buharalı olduğu için hadis kitabı, Nesai, efendim bir hadis kitabı, Ebu Davud, Sünen, bunlar hadis kitaplarıdır. Bu kitaplarda geçiyor. Niye bu kitapların adını zikrediyoruz? İslam dünyasında derlenmiş hadis kitapları içerisinde tahkik edilmiş, en çok doğruyu içinde barındıran, yüzde yüz demiyorum ama hatayı da bilerek koymamışlardır. Belki kendilerinin gözlerinden kaçan olmuştur. Ama en çok doğruyu barındıran ve İslam'ın fıkhının üzerine bina edildiği kitaplardır bunlar. Dolayısıyla onlardan birisinde, ikisinde, üçünde bu hadis-i şerif yer almış. Resulullah Aleyhisselam diyor beni çağırdı. Fakat namazda olduğum için icabet edemedim. Çok enteresan. Sonra namazı bitirince yanına geldim, dedim ki ey Allah'ın Resulü, ya Resulallah, namaz kılıyordum. Bu sebeple senin çağrına cevap veremedim dedim. Allah Resulü dedi ki Allah-u Teala kitabında ey iman edenler, ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasul. Allah ve Resulünün çağrısına icabet edin. Hemen derhal demiyor mu? Böyle buyurmuyor mu? Yine Enfal suresinde bir ayet-i kerimede yirmi dördüncü ayette. Dolayısıyla arkasından da ilave etti. Diyor ki o sahabeye, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İbn-i Mualla'ya, sen diyor mescitten çıkmadan önce sana Kur'an-ı Kerim'in en büyük suresini öğreteyim mi?
Dedi, elimden tuttu diyor. Elimden tuttu. Mescitten çıkacağı sırada ben dedim ki bana de, ben sırada ben sana en büyük sureyi öğreteceğim dememiş miydiniz mescitten çıkmadan? Şimdi öğreteceğim dedi Resulullah Aleyhisselam, hemen çıkıyor. Şimdi ne kadar kısa bir sure sürede, yani ne kadar kısa bir anda sen bu sureyi nasıl öğreteceksin ya Resulallah? İşte mescitten çıkıyoruz. Nasıl öğreteceksin bu sureyi? O bana dedi ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yedi ayet olarak tekrarlanan Es-Seb'ul Mesani'dir dedi. Bana verilen en yüce Kur'an'dır dedi. Şimdi hadis-i şerif bu. Benim bu hadis-i şerifi size naklederken bir iki husus da aklıma geldi. Bir, Resulullah Aleyhisselam bir çocuğa demiyor. Bizim toplumumuzda hastalıklardan birisi. Daha dün yirmi sekiz Şubat döneminde çocuklarımız Kur'an okumuyor, okuyamıyor diye ağlıyorduk. Ama kendimiz Kur'an okumuyorduk. Kendimiz için ağlayan görmedim ben. Yani büyüklerden elli yaşında, kırk yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında, altmış yaşında ben Kur'an okumuyorum, okuyamıyorum, bilmiyorum diye ağlayan çok az adam vardır belki. Ben hemen hemen neredeyse görmedim. Gördüysem de belki azdır. Ama çocuklar okumuyor diye görmedim. Resulullah Aleyhisselam bir çocuğa demiyor bunu. Sana öğreteyim mi cümlesini bir büyüğe söylüyor. Hoca efendiler, çocuklara Kur'an öğretmek için hoca efendi olmadık. Biz insanlara Kur'an'ı öğretmek ve anlatmak için hoca efendi olduk. Öğretmen efendiler, muallimler, okullardaki öğretmenler, siz yedi yaşından on altı yaşına kadar insanlara veya yirmi beş yaşına kadar insanlara öğretmekle görevlisiniz. Ondan sonra işiniz bitti. Hayır. Üniversitedeki hoca efendiler ki kentimize İlahiyat Fakültesi açıldı. Allah razı olsun Dekan Bey vatandaşımızla buluşuyor. Haftalık cuma günlerinde konuşmalar yapıyor. Diğer görevli arkadaşlardan, öğretim görevlilerinden de bekliyoruz. Şehrimizin bu anlamda hareketlenmesi lazım. Sizler Ee, okulda önünüze gelen, diz çöken insanlara öğretmekle görevli değilsiniz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namaz kılan bir sahabeyi yanına çağırıyor ve o sahabeye yaşı kaç, işte boyu ne, buna bakmıyor. Sana diyor, sana öyle bir şey öğreteyim mi diyor. Öyle bir şey ki Kur'an-ı Kerim'de efendim sevapça en büyük, okuduğu zaman, okuduğun zaman en çok sevabı alırsın. Şimdi bunu bilmeyen o kadar çok insan var ki, bilen insanlar bilmeyenlere öğretmeli. Camide namaz kılanlar, bizi dinliyorsanız bu hadisi şerifi kaynağından da yazabilirsiniz Buhari'den. Buhari'nin tefsir babının birinci hadisi, oradan da yazabilirsiniz. O, E, tekraren bir daha söylüyorum. Sevapça en büyük Kur'an-ı Kerim'deki sure diyor Peygamber Aleyhisselam. Fatiha'nın faziletini anlatıyorum şimdi. Resulullah Aleyhisselam Kur'an'daki sevapça en büyük sure diyor. Yanınızdaki arkadaşınıza aktarın. Deyin ki Kur'an-ı Kerim'de okunduğu zaman en çok sevap verilen sure Fatiha'ymış. Efendimiz böyle söylüyormuş. Öyleyse bir okuyalım. Hadi bir oku sen bana ben sana. Düzgün mü, sağlam mı, sıhhatli mi? Ondan sonra da manalarına gelinmesi lazım. Geçen periyotta ifade ettiğim gibi. İkincisi bu. Üçüncüsü, herkes görevini her yaştaki insana yapması lazım. Her anı değerlendirmek lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, dikkat ediniz, mescitten çıkmadan birisine hayırlı bir cümleyi öğretiyor. O kadar kısa bir an ki o anı bile değerlendiriyor. Dolayısıyla bu hadis-i şerif, demek ki hadisleri de anlama ve e, izah etme ile ilgili bir derse ihtiyaç var. Bu hadis-i şerifi böyle değerlendirebiliriz. Bu hadiste bir şey daha dikkatimizi çekti. Fatiha suresini Peygamber Aleyhisselam Fatiha suresi diye anmadı. Ya ne diye andı? Elhamdülillahi Rabbil Alemin suresi diye andı. Seb'ul Methani diye andı. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de geçen surelerin isimleri bu şekilde içindeki konulara göre fark ediyor. Aynı hadis Übey bin Kâb'dan da aynı şekilde nakledilmiş. Aynı zamanda Fatiha suresiyle ilgili Cebrail Aleyhisselam'la Resulullah Aleyhisselam arasında bir konuşma şeklinde onun faziletiyle ilgili bir hadisi daha değerlendirelim ee, şu bölüm içinde. İbn Abbas'tan rivayet, İbn Abbas, Abdullah İbn Abbas. Abdullah İbni Abbas. Hazreti Abbas Peygamberimizin amcalarından birisidir. Peygamberimizin babası Abdullah on kardeş idiler. Onlardan Hazreti Hamza'yı herkes hemen hemen tanıyor. Hazreti Abbas da onlardan birisi. Ebu Talip onlardan birisi. Abdullah İbni Abbas da Abbas'ın, Hazreti Abbas'ın ki Müslüman oldu. Müslüman olarak öldü. Mekke'de uzun yıllar Müslümanlar lehine Medine'ye casusluk yaptı. Belki casusluk faaliyetlerini İslam dünyasında Müslümanlara en önemli şekilde öğreten e, uygulaması vardır. Onun oğlu Abdullah. Abdullah İbni Abbas çok önemli bir zat. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yetişmiş. on yedi yaşlarındaydı Hazreti Ömer, Abdullah'ın görüşünü almadan son sözü söylemem dediği zaman. Allah Resulü ona Allahümme fakkihhu fi'd-din. Ey Allah'ım onu dinde anlayışlı kıl diye dua etti.
Nitekim kardeşlerimizden bu kelimenin üzerine de durmalarını rica edeceğim. Dinde anlayışlı olmak. Allah Resulü bir mümine dinle, dinde onu anlayışını yükselt diye dua ediyor. Allahümme fakkihu fiddin. Fıkh etmek, incelikleri kavramak, dinde anlayışlı olmak. Allah'tan Allah Resulü birisi için istiyor. Biz çocuklarımız için istemeliyiz. Kendimiz için istemeliyiz. Ya Rabbi beni dinde anlayışlı kıl. Dini meselelerin inceliklerini anlamaya yatkın kıl. Ya Rabbi sana ulaşmam dini anlamaktan geçiyor. Niye Allah Resulü İbn Abbas'a dinde onu anlayışlı kıl dedi? Çünkü dini anlayan insanlar, dini anlayan insanlar Allah'ın yolundan ayrılmaz, canilik etmez. Bugün mesela IŞİD dini adam gibi anlasaydı, Orta Doğu'da kendisine düşman bir topluluk İsrail dururken, yeryüzünde kana bulayanlar dururken Müslümanların ensesinde boza pişirir miydi? Veya kendisini maşa olarak kullandırtır mıydı? Veya kendisini terör aracı olarak yeryüzünün herhangi bir yerinde canlarıcı, canları alıcı olarak en son Brüksel'de kullandırtır mıydı? Eğer Kur'an'ı hakkıyla anlasaydı, hakkıyla anlasaydı. Israrla söylüyorum. Feyze qara'tel Kur'an festaiz billah. Kur'an okumaya başladığınız zaman Eûzü billahi mineşşeytanirracim deyin. Çünkü Kur'an okurken, hakikatlerle meşgul olurken ondan saptırmak isteyen bir şeytan, bir vesvese aracı olarak nefis vardır, devreye girer. Ve başkaları internet ortamında takip ediyoruz biz. Neler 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 o Kur'an'ın hakikatlerinden saptırmak için ne vesveseler veriliyor. Dolayısıyla Kur'an'ı doğru anlasın diye birisine Resulullah Aleyhisselam dua ediyor. İnsanların kurtuluşu doğru anlamaya bağlı. Kur'an'ı doğru anlamaya bağlı. Ha, Kur'an'ı doğru anlamakta her ferdin kendi anlayışını, mutlak anlayış budur, benim anlayışım doğrudur demekten geçmiyor. Şura diye bir kavram var. Alimlerin toplantısı diye bir kavram var. Müminler meselelerini uzaktan veya yakından birbirlerine hakaret ederek veya birbirleriyle kavga ederek çözmekten vazgeçip bir araya gelsinler, bir odaya kapansınlar, kafalarını gözlerini kırsınlar yerine göre ama Kur'an'ı doğru anlayıp sonucu insanlara ulaştırsınlar. Herkes kendi bir sonuç buluyor, sonuç budur kardeşim diyor. Ya Sofi'nin dünyasını hatırlarım ben felsefi kitaplar içinde.
Felsefeci kardeşlerim bilirler. Sofi'nin Dünyası. Okuyun merak ederseniz. Görürsünüz orada. Neyse okuyun demeyeyim. Belki zaman bazen boşa gider. Sofi'nin Dünyası'nda mezhebe, felsefe ekolleri anlatılır. Felsefe ekolleri. Bugün mezheplerin tartışmaları, bugün ekranlarda Kur'an üzerine yapılan tartışmalar, en doğrusunu ben anladım, doğru anladım tarzındaki yaklaşımlarla yapılan tartışmalar Sofi'nin Dünyası isimli kitabı bana hatırlatıyor. O kitapta her ekolü okuduğunda ha bu en doğrusudur diyorsunuz. Ama sonra yeni ekol o sizin en doğrusunuzdur dediğinizi yıkıyor. Ama kendi anlayışınızı bir kenara bırakır. Bir araya gelirseniz şeytan müminler cemaatinden ürker. Yedullahi fevka eydihim. Allah Celle Celaluhu ve Tek yedullahi fevkal cema'a. Allah'ın eli cemaatin üzerindedir. Allah'ın gücü, Allah'ın gözetimi, Allah'ın himayesi. Artık o kelimeyi nasıl anlarsanız. Bu anlamda ince anlayış gerekir. Dolayısıyla müminler meselelerini çözsünler. Aralarında çözsünler. Aralarına şeytanı sokmasınlar. Aralarına yabancı elleri sokmasınlar. Derdimiz bu. Yoksa herkes herkesi suçlar. Yemin ediyorum tarihte en batıl, en sapık, en sapık mezhepler bile Kur'an delili, deliliyle karşısındakini kafir ilan etti. Düşünebiliyor musunuz? Hariciler Hazreti Ali'yi kafir ilan etti. Ama Kur'an yine onların delilinin doğru kullanılmadığını gösteriyor. Doğru olarak kullanılmadığını. Yani tıpkı şu gibidir. Bir kılıç düşünün, bir bıçak, bir tabanca. Tabanca düşünün. Zalimin ve zorbanın eline geçtiğinde mazlumu öldürür. Ama adaletlinin eline geçtiğinde öldürmeden zulmü durdurur. Bir daha, zalimin ve zor, zorbanın elinde atom bombası, zalimin ve zorbanın elinde binlerce masumu öldürür. Ama Allah'tan korkan bir adaletlinin elinde binlerce zulmün engellenmesi için bir araç haline dönüşür. Kur'an imha edici bir kılıç değil. Kur'an zulmü engellemek üzere hakikatler kitabı olarak indirilmiştir yeryüzüne. Kur'an'ı bu anlamda değerlendirmek lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nakli e, anlatacaktık. İbn Abbas'a daldık. E, amcasının oğlu Abbas. Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Amr İbni As, Abadile. Dört tane Abdullah, Abdullahlar, Abdullahlar. Bu Abdullahlar çok kıymetli. Erbabı biliyor. Erbabı bu konuyu değerlendirir, anlatır insanlarla. Bu isimleri buluşturmak lazım.
İnsanların kulakla çocuk doğduğu zaman kulağına ismini fısıldıyoruz. Kulağına ismini ve sürekli ismini tekrarlıyoruz. Öyleyse insanları hakikatle tanıştırmak lazım doğar doğmaz ve sürekli hakikati, hakikati insanlara ulaştıran erleri, insanlara hakikatle, insanlara hakikatle baş başa bırakacak eroğlu erleri, ricali insanlarla tanıştırıp o ricalle insanları baş başa bırakmak lazım. Bu isimleri yaymak lazım insanlara. Bu isimleri insanlara ulaştırmak lazım. Yoksa futbolcuların, şarkıcıların veya şunların veya bunların isimleri insanlar arasında yayılır. Şimdi kardeşim bu hadis-i şerif için İnşallah bir periyodumuz daha var. O hadisi oradan nakledeceğim. Şimdi reklamlar diyelim. Tekrar sizlerle baş başa olacağız. Bu hadisten sonra da hemen o periyotta soruların bir kısmına cevap vermeye çalışacağız. Evet.